Pepe, kanka ne haber ya? İyi be, senden ne haber? Ben de yeni sezon başladığı için çok mutluyum. Bu mutluluğun uzun sürmeyecek. Neden?
Naber?
Tina bari beni bu okulda rahat bıraksaydın ya. Elmore'dan ayrıldık buraya geldin.
Merak etme. Bu seneki amacım seni sinir etmek değil. Tek istediğim seni ve arkadaşlarını zorbalardan korumak.
Bak Tina, yalan söylüyorsan çok kötü olur he.
Merak etme. Bu sene hiç kimseye kötülük yapmayacağım. Benimle uğraşmadıkları sürece. Ha ha ha.
O değil de Leli Liko şapkadaki kedi falan onlar nerede? Onlar daha bizden önce sınıfa girmişler. Niye? Onlar sınıfı düzenliyorlar. E Pırdino? O da, o da şu anda tavanda uyuyor. Dinozor olmanın yararları tabii. <laughs>
Ben de dinozorum o kadar havada uyumuyorum. Çünkü kanatlarım yok.
Neyse ya, hadi gelin sınıfa gidelim. Evet gençler, ben öğretmeniniz Tırtık Kulak. Bu sene sizin sınıfın öğretmeni benim. Ve çok katıyımdır. Sosyal bilgiler ve tarih öğretmeniyim, bir de coğrafya öğretmeniyim. Bu üç dersinize ben gireceğim. Hocam diye, diğer iki dersin hocası ayrıldı mı? Evet. Uzun kuyruk ve çizgi film makinesi hocalarınız ayrıldığı için... E hocam tanıtımda çizgi film makinesi var diyordu. Ayrıldı diyorum çünkü müdür oldu. Oo. Neyse. Ben dersimde çıtını bile çıkaranı sevmem. Şimdi bunu derim diye çıt sesi yaparsanız çıldırırım. Neyse. Dersimize geçelim mi yoksa şu dinozor arkadaşı mı tanıyalım? Hocam o Tina. Erkek ama kız ismi takmışlar. <laughs> İnanamıyorum yani. Neyse tamam. Bu da bu da iyi kesin. Birazdan dersime başlayacağım. Ama önce şu yeni iki arkadaşı tanıyalım. Hocam ben Bluey. Ben de Tro Tro. Tamamdır. Tanıdığımıza göre dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar Gumball'ın okulu burası sanırım.
Ben bu okulu hiç sevmedim. Aa, o niye o?
Gumball'ı görmek istemiyor ya, ondandır kesin. <laughs>
Sen bir çeneni kapatır mısın Tobias? Harbiden ama biz buraya niye geldik Penny?
Gumball'ı görmek için. <laughs>
Harbiden bir çeneni kapat Tobias.
Ama size de hiç şaka yapılmıyor ki.
Neyse hadi müdürün odasını bulalım da kayıtlarımızı yaptıralım.
Ben bu okulun müdürüyüm. Benimle mi konuşmak istemiştiniz? Müdür çok elmas kalpli bir insanmış. <laughs>
Şey hocam biz Gumball'ın sınıfına kayıtlarımızı yaptırmak için gelmiştik.
Hmm, üzgünüm çocuklar ama o sınıfa kayıtlarımız doldu.
Şansına küs Penny. Üstüme geliyorsunuz şu an.
Neyse tamam, ben bir şekilde sizi o sınıfa koymaya çalışırım.
Çok sağ olun hocam. Şimdi siz şansınıza küsün.
<laughs>
Boş ver dertleri, salla kederi, topuna yap gideri. Dünya derdi biter mi geçer mi, kader bize güler mi, tatlı canını üzmeye değer mi? Güldü, güldü, dünyayı güldü, döndü, döndü, dünyayı döndü. Hayat bir gündü, o da bugündü. Güldü, güldü. Güldü, dünyayı güldü, döndü, döndü, dünyayı döndü. Hayat bir gündü, o da bugündü. Güldü, güldü.